Ne kadar? Bir tane 2,5. O da 2,5. Gevrek pahalı. 2,5. Peynir de 2,5 yapıyor. Ama peynirin fiyatı artmıyor.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Burada artık
Ben burada yani tahmini bir 15 senedir babama yardıma geliyorum. İlk zamanlar 7 yaşımdan beri. Ondan sonra baba emekli oldu. Olunca bize kaldı, öyle devam ediyoruz. Baba yadigarı. Valla insanlar artık çok şikayet etmeye başladı. 2,5 liraya gevrek mi olur? Hani asgari ücret aynı kalıyor ama diğerleri nereden çıkıyor? Niye 2 katı oldu, 3 katı oldu deyince alamadıklarını da görünce işler de düştü. Mecburen biz de yarım gevrek uygulamasına başladık. Gidiyor da 3-5 tane hani isteyenler oluyor. Ya kimi diyor diyetteyim dedi diyor. Kimi diyor başka bir bahane buluyor. Ülke maalesef bu duruma geldi. Öyle yani. Unun çuvalını aldık 100 lira, şu an oldu 300 lira. Mesela yağlar öyle be 75 liraya alıyorduk, şu an oldu 225 lira mesela. Ya illa ki işlerimiz, satışlarımız düştü ve işgaliyeler sürekli artmaya başladı. Şu an mesela bunun aylık işgaliye gideri 4000 lira her ay. 30 günde bir biz ödediğimiz rakam. İlla ki bu sefer yani masraflar çoğalıyor, satışlar düştükçe. Bakalım. Ya illa ki daha iyiydi belediye falan buradayken biraz daha iyiydi işlerimiz.
2200 lira maaş aldım. 7,5 lirasını verdim. Gerisini nasıl idare edeceğim bilmiyorum. Çok kötü ve sinir hastası olduk. Ne evlatlarıma yardım edebiliyorum, ne torunlarıma bakabiliyorum. Yani bilmiyorum, yani sonumuzu Allah hayır etsin. 70 yaşına geldim. Bu yaştan sonra artık yaşamak istemiyorum. Bir an önce kurtarsınlar bizi. Zaten onun maksadı o. Ölsün insanlar. O da rahat rahat sarayda gününü geçirsin. Tamam.
Emekliyiz abi. Emekliyoruz ama yerde emekliyoruz.
Yani
Yapılacak bir şey yok abicim. Hayat bu. Gevrek 2,5, peynir de 2,5 oluyor. Gevrek 3 olursa peynir de 3 oluyor. Daha çeyrek de olacak abi, çeyrek olacak. Yarımı ne? Çeyrek olacak. Şöyle alacağız. Bir tane tatmak için alacağız.
Yarım karpuzu duyduk da 2 sene önce falan. Şimdi yarım simit cidden çok şaşırtıcı. Şaşırtıcı bir durum. Bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayretsin.